Örnekler işte Apple üzerinden, e, yıllardır işte Nike üzerinden, işte Türkçe telaffuzlarla söylemeye çalışıyorum. Bu gibi örneklerle verildi. Şimdi günün gerçeğine bakıyorum. Sıfırdan işletmesini kurmak isteyip, markalaşmak isteyip, ölçeklendirme yapmak isteyip, hem markalaşma ve ürünleri de aslında böylelikle atıfta bulunup oraya doğru da geçiş yapmış oluruz.
Hı hı.
Ee, şimdi yıllardır benzer kitaplarda aynı hikayeler. Starbucks böyle oldu. İşte e, McDonald's böyle doğdu.
Hı hı.
İşte garajda Meta şöyle oldu. İşte Nike buradan buraya geldi falan. Ben bunun gerçek dünyadaki güncel karşılığında artık çok yeterli olmadığını düşünüyorum. Bu arada katılmayabilirsin abi buna.
Hı hı.
Ama nedenimi de söyleyeyim. Sonra bütün mikrofonu abi sana bırakmak istiyorum.
Estağfurullah.
Çünkü yıllardır bu kitaplarda anlatılan geleneksel pazarlamadaki bu firmaların yaptığı etkinlikler e, gerçek artık uygulamada bütçesi olarak zaten uymuyor. Uygulanabilirlik olarak zaten pratikte yeri yok şu an. Karşılığını bulmak çok zor bizim ülkemiz için konuşayım. Ben bu durumda düşük bütçeli gayri nizami pazarlama inanan biri oldum. Yani Adidas'ın, Apple'ın, Starbucks'ın hikayeleriyle, kitaplarıyla, konferanslarıyla büyümüş e, bu kuşağın sanki bana göre, yani ben bir konu başlığı açıp ortaya atmış olayım. Bu bir tartışma konusu.
Hı hı. Hı hı.
Eminim yorumlarda ya da bana sonradan çok mesaj da gelecek. Katılan olacak, katılmayan olacak biliyorum ama yani anlattığımız örnek şu anda ölçekte ve yeni dünya düzenindeki onun kuruluş yılındaki örnekle çok artık örtüşmüyor gibi geliyor. Hatta ben şunu bile düşünüyorum. Bu adam kendini o kitaplara yazdırarak burada bile burada bile kes ya kesinlikle bu.
Bir word of mouth yani bir şey. Dilden dile pazarlamada.
Kesinlikle bu. Ve ben bunun artık çok geçerli olduğunu düşünmüyorum. Markaların yaptığı taktikleri demiyor, demek istemiyorum bu arada.
Hı hı.
Yani sen şimdi cebinde belli bir bütçeyle belli bir akışa sahip insana Apple'ın anlatıyorsun. Bu arada bilinmesi gerekiyor. Ben ona karşıyım ama adamın gerçek dünyada bir anda çarpılıyor abi adam.